Çapo'nun kardeşi arkadaşlar ama yuva kardeş değiller bunlar. Anneleri bir, babaları farklı. Zalo. Niye geldin oğlum? Zalo. Çapo gel. Çapo karışma. Gel, gel, gel. Çapo. Çapo. Şşş. Sürüden biraz erken gelmişler. Bizim köpeklerimiz onları görünce koştu yanlarına. Şşş. Zalo. Zalo. Şşş. Bunlar arkadaşlar, Zalo bizim koyunları koruyor. Zalo ve şu siyah olan eve gitti herhalde. Zalo. Geç, sus, sus. Sen karışma ortalığa. Onlar abi kardeş. Zalo. Zalo çok güzel bir köpek arkadaşlar. İnşallah ondan da yavru alacağım. Çapu'dan, Zalo'dan yavru bol bol alacağım. Zalo. Zalo'nun sürüde görevi bitince arkadaşlar şu anda 11 yaşlarında diye düşünüyorum. Çapu'dan büyük. Çapu 9-10 yaşlarında. Zalo. Zalo ile bayağı bir yavru alacağım herhalde. Çok güzel bir köpek. Çok cesur ve kurtçu bir köpek. Şşş, susun. Çapu. Karışma. Çapu. Şşş. Çapu gel. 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 Zalo gel. Çapu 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 gel. Gel buraya. Çapu. Önünü kesme. Gel buraya. Çapu gel. Gel gel gel. Çapu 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 gel. Bak gidiyor önünü kesiyor köpeğin ya. Ne uslanmaz bir köpek şu Çapu ya. Çapu gel gel. Sürümüz de orada kaldı. Çapu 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 çapu. Çapu. Şşt. Çapu. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Onlar bir şey yapmaz arkadaşlar. Gel gel gel. Zalo hadi git. Zalo. Hadi git. Git. Hadi. Koyunların yanına hadi. Zalo. Hadi. Aslan parçası. Dört dörtlük bir köpek arkadaşlar. Hem yabani olsun hem de cesareti olsun. Şimdi gidelim, bizim sürü nereye gitti? Çabuk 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 gel. Çabuk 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 çabuk. Gel oğlum gel gel. Çabuk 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 çabuk. Gel gel. O da orada eşiniyor kerata. Çabuk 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 çabuk. Gel buraya gel buraya gel buraya. Gel buraya. Sen niye karışıyorsun oğlum? Hı? Kerata seni. Çapo. Aslan parçası. Hadi gidelim daha. Yaramazlık yapmayın.
Zalo. Şşt, Zalo. Zalo hiç bakmıyor. Zalo'nun sürüde görevi bitince arkadaşlar, eğer başına bir olay gelmezse onu ben alacağım. Direkt damızlığa. Arkadaşlar bugün güne sisli bir şekilde uyandık. Hava bayağı kapalı. Keş önde. Keş. Çapo da arkada geliyor. Sürü şu anda güvende. Şimdi günün erken saatleri. Bakalım ilerleyen saatlerde hava nasıl olacak? İnşallah sis dağılır. Çünkü sis bizim açımızdan çok tehlikeli. Kurtların en çok sevdiği hava bu. Şimdi bugün sürümüzü yavaş yavaş otlatacağız arkadaşlar. Normalde dağınık bir şekilde otlatıyoruz ama bugün toparlıyoruz sürüyü sürekli. Şşt, durun. Çünkü bugün kurt gelebilir ve görüş mesafesi kısa olduğu için kurdu göremeyiz. Burası doğa. Neyin ne olacağı hiçbir zaman belli değil. Bakalım hava nasıl olacak. Arkadaşlar rotamızı değiştirdik. Şu anda Haziran'ın ortalarına geliyoruz ve kar yağıyor. Şu an az yağıyor ama gitgide artıyor kar yağışı. Bakın fırtına çıkmaya başladı. Haziran'ın ortasında kar. Hem de öyle böyle değil. Bayağı yağıyor. Hayırlısı olsun, artık mevsimler de değişti. Gerçekten durumlar çok kötü. Bakın kuzularımız buraya sığındılar. Şimdi onları kaldırıp biraz gezdireceğim. Biraz otlasınlar. Ondan sonra eve götürmeyi düşünüyorum. Normal bir şekilde kar yağıyor böyle. Kışın nasıl yağıyorsa aynı o şekilde yağıyor. Çok şaşırtıcı. Geçen sene Mayıs'ın 20'sinde falan yağdı. Herkes şaşırdı. Yaşlılar bayağı şok oldular. Ama şimdi Haziran'ın ortalarında kar yağıyor. Bakalım her şeyde bir hayır vardır ya. Bunda da bir hayır vardır illa ki. Birkaç tane kuzu öldürmezsek hiçbir şey olmaz. Hadi bakalım. Kalkın. Abi böyle durdukları zaman vücut ısıları düşüyor arkadaşlar. Ve ölebiliyorlar. O yüzden biraz hareket ettirmek lazım bu durumlarda. Yavaş yavaş güzel kışın kar yağar gibi yağıyor kar. Tam kuzular şaşırıyorlar. Böyle bir kar yağışı ilk kez gördüler. Bundan 3-4 gün önce de kar yağmıştı ama akşam yağmıştı. Kuzular göremediler. Tiş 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 tiş. Hadi. Keşke sürünün üstünde arkadaşlar. Asaletli. Aslan.
Hadi. Biraz daha otlayın. Ondan sonra sizi eve götüreceğim. Sıcak yere koyacağım. Yatın orada. Ama az daha otlayın. Çünkü hiç otlamadılar. Bu sefer de öğleden sonra çok yaramazlık yaparlar. Arkadaşlar kar lapa lapa ve fırtına şeklinde yağmaya başladı. Durumumuz şu anda bayağı bir kötüleşti. Eve gidebilirsek iyi. Hem kuzularımızı güzel bir yere koyacağız, sıcak bir yere. Hem kendimiz sobanın yanında ısınacağız. Haziran'da fırtına çıktı arkadaşlar. Şuraya bakın. Çok şaşkınım yani. Oo. Göz gözü görmüyor. Fırtına. Sürü kaçtı. Keçiler eve gidiyorlar. Sürü de onların peşine. Keçiler yolu bildiği için kaçmaya başladı. Daha dayanamadılar. Bu soğuğa ben de dayanamıyorum da. Gel. Gel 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 gel. Gidi gidi gidi. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Dur. Oo, fırtına çıktı arkadaşlar. Göz göz görmüyor. Kuzu köpek. Her şey kaçıyor. Gelin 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 gidiyoruz gel. Gelin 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 gelin. Gelin kaçalım. Arkadaşlar eve gelip üzerimi falan değiştirdim. Sobada birazcık ısındık. Şimdi geri gitme zamanı. Kuzular şimdi acıktılar. Ama hava bayağı bir açtı arkadaşlar. Şimdi biraz sonra göstereceğim. Çok şaşıracaksınız. Bakın arkadaşlar drone'umuz da geldi. Tabii yavaş yavaş çözmeye başladım. Yakında inşallah onu da uçuracağım. Şu anda tam uçuramadım da. Yakında uçuracağım. İşte şarj falan ettim. Uygulamasını indirdim. Biraz öğrenmeye çalıştım. Yavaş yavaş herhalde alışırız. Bu da çantası arkadaşlar. İçinde bataryalar falan var. Bunları bundan sonra hep yanımda taşıyacağım. Bakalım artık inşallah güzel görüntüleri yakalayacağız. Şimdi arkadaşlar kuzularımızı bırakacağım. Üzerleri falan bayağı bir ıslandı. Şimdi bırakacağım. Güneş de çıktı zaten. Kururlar şimdi. Ve sabahki havayla şu anki hava çok farklı.
Sürümüzü bıraktık arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı bir güneş çıktı. Buradaydı sürümüz. Bayağı bir güneş çıktı. Şimdi kuzularımız da kururlar arkadaşlar. Bayağı bir ıslaklar. Keçilerimiz falan eve kaçtılar çünkü. Hadi bakalım. Şimdi götürüp güzelce doyuracağız bunları. İlk kez eve geliyor bu saatte. Bunlar da şaşkındır. Ben de bir aydır ilk kez eve geldim. Öğlenleri. Yemek falan yedik. Üzerimizi değiştirdik. Şu anda gidiyoruz. Sabah fırtına vardı. Şu anda günlük güneşlik ama hala soğuk. Hadi. Arkadaşlar kuzularımız aç oldukları için şu anda çok hızlılar. Şu anda gideceğiz böyle. Şu ilerideki tepenin üzerine çıkacağız. Orada biraz otarıp geri çevireceğiz. Ve bugünü tamamlayacağız. Ama bugün bizi bayağı bir yoracaklar. Yavaş yavaş kuruduktan sonra da sakinleşirler herhalde. Sabah da bu tepedeydik arkadaşlar. Orada fırtına koptu resmen. Keçiler falan kaçıştılar. Ama şu anda güneş çıktı. Mevsimler de bayağı bir değişti ya. İnsanoğlu gerçekten mevsimleri de değiştirdi. Dünyanın düzeni de bozuldu arkadaşlar. Yani ne olacağı belli değil. Bir anda kar yağıyor, bir anda yağmur yağıyor, bir anda dolu. Güneş çıkıyor. Çok kötü oldu yani. Ekosistem bozuldu. Hakkımızda hayırlısı. Keş! Haydi oğlum koş! Arkadaşlar kuzularımız kurudu. Güzelce otladılar, karınlarını doyurdular. Şimdi 1-2 saate kuzuları eve götüreceğim. Bugün de böyle atlattık gibi. Ama şurada bir olay daha var. Bir tane kuzumuz çok rahatsız arkadaşlar. Neredeyse ölmek üzere. Şimdi onun yanına gideceğiz ve onun hastalığını size anlatacağım. Bakın şurada duran kuzu var ya arkadaşlar. Fark ettim bugün çok hasta. Hiç otlamıyor. Yüzündeki tüyler diken diken olmuş. Bakın şu var ya. Şu anda bizi fark etti. Arkadaşlar bu hastalık aslında çok kolay. Bunu fark edebilirseniz hemen geçer. Bir ilacı var. Bir ilacı var. Onu vurduktan sonra geçer. Eğer ama fark etmezseniz kuzunuz arkadaşlar bir zaman sonra idrarından kan gelmeye başlar. 3-4 günden sonra. Bakın arkadaşlar şu kuzu. Zaten idrarından kan geldikten sonra bilin ki artık kurtuluş yok. Kesinlikle bu kuzu ölür. Çünkü bu hastalık genelde arkadaşlar yüksek ateş yapıyor hayvanda. Ateşi nasıl anlayabilirsiniz? Kulaklarına dokunarak hayvanın ateşlendiğini anlayabilirsiniz. Bakın kendini sallıyor zaten. Normal kuzular gibi yürümüyor.
İdrarından kan geldikten sonra bilin ki bu hayvandan daha artık umudu kesin. Zaten eti de yiyilmiyor bundan sonra. Eti böyle sarı bir renk alıyor. Telef olup gidiyor. Ama eğer ilacı hemen vurursanız gördüğünüz zaman hayvanı %80, %90 kurtarırsınız. Şimdi bunu akşam götürüp ilacını yapacağım arkadaşlar. İnşallah durumu iyiye gidecek. Bakın kar da kalktı arkadaşlar. Karşı dağa da bayağı yağmıştı. Buraya da yağmıştı. O fırtına işte burada çıkmıştı. Şu anda gördüğünüz gibi mükemmel. Yani mevsimler bayağı değişmiş durumda. İnsanoğlunun kendine çeki düzen vermesi lazım. Böyle hayvan otlamıyor. Böyle yüzü kırçıl kırçıl olmuş da yani. Yüzündeki tüyler havaya kalkmış da. Kulaklarından baktığınız zaman ateşi yüksekse bilin ki bu hayvan hastalandı. Biz bu hastalığa zarik diyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kuzularım güzelce kurudu, yayıldılar. Ve biraz sonra eve götürüyoruz.